Sporyayın TV'den herkese merhaba. Spor haberleriyle karşınızdayız. Basketboldaki derbiyi Galatasaray Medical Park kazandı. Beko Basketbol Ligi'nin 26. haftasındaki derbi mücadelesinde Galatasaray Medical Park derbi mücadelesinde Fenerbahçe Ülker'i 66-53'lük skorla mağlup etti. Abdi İpekçi Spor Salonu'nda kadın ve çocuk taraftarlarının izlediği mücadelede Galatasaray Medical Park adına Boniface Ndong 14 sayı 5 rebound 1 asist, Ender Arslan 12 sayı 6 asist, Manuchar Markoishvili 11 sayı 5 rebound 1 asist, Carlos Arroyo 9 sayı 8 rebound 5 asist ve Ersin Dağlı da 8 sayı 12 rebound 3 asistle maçı tamamladı. Manisa Spor Denizli Spor maçı hazırlıklarına başladı. PTT 1. Lig'de dün deplasmanda Çaykur Rizespor ile 1-1 berabere kalan Ege temsilcisi Manisa Spor hafta sonu sahasında Denizli Spor maçı hazırlıklarına ara vermeden başladı. Tarık Almış Spor Tesislerinde Teknik Direktör Reha Erginer yönetiminde gerçekleştirilen antrenmanda Çaykur Rizespor maçında uzun süre görev alan futbolcular rejenerasyon çalışması yaparak güne tamamladı. Diğer oyuncular ise ısınma hareketlerinin ardından yarım sahada çift kale maç yaptı. Bugünü izinli geçirecek futbolcular Denizli Spor maçının hazırlıklarını salı günü yapacağı antrenmanla tekrar başlayacak. Sanica Boru Elazığ Spor ligde kalmak için direniyor. Sanica Boru Elazığ Spor sahasında ağırladığı İstanbul Büyükşehir Belediyespor'u ikinci yarıda oyuna giren Volkan Yılmaz'ın ayağından bulduğu gol ile 1-0 yendi. Spor Toto Süper Lig'in 29. haftasında Sanica Boru Elazığ Spor kendi evinde ağırladığı İstanbul Büyükşehir Belediyespor'u tek golle geçerek kalan haftalara umutla girdi. Elazığ Spor Teknik Direktörü Yılmaz Vural maçtan önceki tabii ki aklımıza gelen Akhisar kazanırsa ne olacak? Tabii ki biz kazanırsak sorusuydu dedi. Vural hiçbir zaman arkaya bakmayacağız. Biz kazanırsak 36 puanla iki takımın ensesinde olacaktık. Birinci devre iki takım da pozisyon bulamadı. Kaza ile bir gol yemek ve akabinde gol atmak için tempolu oyun gerekti diye konuştu. Fenerbahçe 1 Eskişehirspor 0. Spor Toto Süper Lig'de Fenerbahçe Eskişehirspor'u 1-0 mağlup etti. 52. dakikada Mehmet Topuz'un ceza alanının önünde kafayla topu Christian'ın önüne indirdi. Christian da bekletmeden vuruşunu yaparak topu ağlara gönderdi. Durum 1-0 oldu. 74. dakikada Christian'ın kullandığı serbest vuruşta 6 pas önündeki Egemen'in kafa vuruşunda top az farkla üstten out'a çıktı. Kalan dakikalarda başka gol olmayınca Fenerbahçe karşılaşmadan 1-0 üstün ayrıldı. Aykut Kocaman galibiyet yelkenlerimize rüzgar, kaslarımıza da enerji kattı dedi. Fenerbahçe Teknik Direktörü Aykut Kocaman Eskişehirspor galibiyetinin büyük bir moral verdiğini belirterek Eskişehirspor gibi takımı geçmek önümüzdeki haftalar için yelkenimize rüzgar, kaslarımıza da enerji kattı dedi. Maçın ardından düzenlenen basın toplantısında konuşan Kocaman mutlaka kazanmaya ihtiyacımız vardı. Rakibin bir gün evvel Kazanmasından dolayı da 33. haftadaki maçı final havasına çevirmek istiyorsak kazanmalıydık. Karşımıza çıkacak en zor rakiplerden birisiydi. Kazandı. Oyuncularımız zor bir iş yapıyorlar. Baskı altında kazandılar. Kazandığımız için ve verdikleri büyük mücadele için bütün oyuncularımı canı gönülden kutluyorum diye konuştu. Ersun Yanal iyi oyuna puan vermiyorlar. Eskişehirspor Teknik Direktörü Ersun Yanal, Fenerbahçe karşısında iyi bir oyun ortaya koyduklarını belirterek fakat iyi oyuna puan vermiyorlar. Bugün de kaybeden biz olduk dedi. Fenerbahçe 1-0 yenilen Eskişehirspor Teknik Direktörü Ersun Yanal, oyunun kontrolü, hakimi ve pozisyonları bulmaya çalışan takımdık. Ancak sonucu üretemedik diye konuştu. Evet, yayınımız sona erdi. Görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.